Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, Aslan burçları için kapattım. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Aa, çok güzel bir kalp çıkmış hanede. Dargınlığınız varsa barışabilirsiniz. Eşler arasında sorun varsa bu gidebilir, hafifleyebilir. Yani yavaş yavaş iyileşebilir. Hane içinde küslükler varsa bitebilir. Yani kalben sevineceğiniz bir durum var. Veya işte alacağınız güzel bir haber var hanede. Onu söyleyeyim. Hanenize olan şeyi gördüm ve hemen onu söylemek istedim. A harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Şimdi iki kişi arasında kalma, iki olay arasında ya da iki durumu arasında belki iki teklif ayrı ayrı yerden teklifler gelebilir. Bu iki şeyin arasında kalma durumunuz var. Burada bir sağduyulu davranıp doğru olan ya da işte istediğiniz gibi olanı seçmeniz gerekiyor. Ve bunun kararını vereceksiniz. Yani bir önünüze seçenek sunacak ya da kararsız kaldığınız bir durumda doğru olanı seçeceksiniz sevgili aslanlar. Evet, içinizde bir takım şeyler biriktirmişsiniz. Sıkıntınız böyle duruyor gibi hafifletmiş olabilirsiniz. Duyacağınız bir haber var ve bu habere biraz şaşıracaksınız. İyi ya da kötü şaşıracaksınız. Nasıl olur, nasıl böyle olmuş falan gibi bir takım düşünceler olacak hayatınızda. Böyle bir konu var. Yani bir haber, bir şeyi duymanız mümkün. Eskiye dair bir konu olabilir. Eskiden olan bir şeyin haberi gelebilir. Hayatınızda domino taşı gibi bir durum oluşmuş. Yani arka arkaya bir takım negatif durumlar yaşamış olabilirsiniz ama inanın toparlanıyorsunuz. Eğer böyle yaşamış arkadaşlar varsa toparlanıp güçleneceksiniz. Belki sağlık sorunları yaşadınız, belki sağlık sorunlarıyla uğraştınız. Aile bireylerinden birinin yani birazcık böyle bir arka arkaya bir şeyler gelmiş, yorulmuşsunuz, toparlanacaksınız. Gerçekten tekrar böyle resmen böyle sendelerken tam böyle düşecekken ayağa kalkıyorsunuz ve güçleniyorsunuz inşallah. Böyle bir durum var ve eski parlak ya da güçlü zamanınızı ortaya koyacaksınız. Evlilikle ilgili de sıkıntılar yaşamış olan arkadaşlar olabilir. Sanki özel hayatıyla ilgili yorulmuş, yıpratılmış olanlar da olabilir. Sanki ilişkilerle ilgili de böyle bir domino taşı gibi, dediğim gibi bir şey yaşamışsınız ya. Arka arkaya bir şeyler, aksilikler üst üste gelmiş olabilir.
Dediğim gibi bu sağlık olabilir, kendi sağlığınız, aile bireylerinden birinin sağlığı, bazı dönemler olabilir. Üst üste gelmiş sıkıntılar yaşamışsınız, atlatabilirsiniz bunları, evet. Her şey geçecektir mutlaka zamanla ama yorulmuşsunuz ve bir takım uğraştığınız konularda var hala diyebilirim. Bir şeyi söküp atıyorsunuz hayatınızdan. İşe yaramayan birini, işe yaramayan bir olayı, işe yaramayan, sizi yoran birini, size yük olan bir şeyi hayatınızdan atacaksınız. Rahatlama zamanı. Bu dönem sizin uğraşacağınız şeyler şu olacak. Para, benim param, parama sahip çıkmalıyım. İşte bence durumlarınız da olabilir bugünlerde ya da işte yayarsak önümüzdeki haftalar itibariyle de olabilir. Belki bu sene itibariyle sanki böyle işte miras konuları ile ilgili hakkını arama, almalıyım, bırakmayacağım ya da işte ne bileyim tazminatımı bırakmıyorum, nafakamı bırakmıyorum, bunun için mücadele edeceğim, benim param deyip önemsemediğiniz şeyleri şimdi önemseyeceksiniz. Ya niye ben buraya bırakayım? Niye ben buna bırakayım? Ya da işte miras hakkımı neden almayayım? Neden bununla ilgili uğraşmayayım? Sanki benim param, benim sahip olduklarım kimseden fayda yok deyip buraya sahip çıkma. Ama bu sahip çıkacağınız para sizin direkt emeklerinizle kazandığınız bir para değil. Bu dediğim gibi miras, başkalarından gelecek bir para. İşte ne bileyim çalıştım, tam maaş aldım ama ben tazminatımı istiyorum. Ben o kadar emek verdim, eş oldum ona, nafakamı istiyorum ya da ne bileyim şu da olabilir. Ben iyi niyetle davranıyorum, istemiyorum ama aptallık ediyorum deyip böyle kafanıza dank edebilir. Yani kendinize ait olan bir şeyleri, hakkınız olan daha doğrusu, direkt kendi paranız olmama ihtimali fazla. Yani şey değil, aa ben birine şu kadar para verdim, bana vermiyor, bunu almalıyım değil. O zaten sizin paranız. Bu sizin dışınızda. Belki evliyseniz eşinizin parası, eşinizin tarafından gelecek bir durum. Bir paraysa işte annenizin, babanızın belki parası ya da miras bir ev ya da başka bir şey olabilir. Bunun peşine düşebilirsiniz. Bununla ilgili haklı sebepleriniz var. Uyanmaya başlayacaksınız galiba. Böyle bir durum var. Bir yurt dışı seyahatiniz olabilir ya da birinin bir yurt dışıyla ilgili bir bağlantısı gündeme gelebilir. Yurt dışı durumları var.
Güzel iki ayrı kapı açılacak hayatınıza. Yani hanenizde güzel gelişmeler var. <clears throat> Rahatlayacaksınız. İkili bir zaman size iyi gelecek. İkili bir zamanda yani böyle bir sıkıntılı bir konunuz varsa onlarla ilgili rahatlama ya da ikili bir zamanda bir adım atma durumunuz var. Ruhen destekleniyorsunuz. Sanki yani manevi anlamda belki de yardım ediyorsunuz birilerine, böyle bir şey anlamında belki dua alan biri de olabilirsiniz. Bunlar sizi böyle bir destekliyor ve güçleniyorsunuz. Sıkıntısı olan arkadaşlar için söylüyorum. Yalnız şuna dikkat edin. Sizi böyle kullanmaya çalışan, parasal anlamda değil, duygusal olarak ajitasyon yapan birisi var yakınlarınızda. Yani sizi kullanıyor, işte ne bileyim ya ayrılırsınız, çocuğunuz vardır, ayrıldığınız eşiniz işte çocuğunu kullanarak sizden fazla fazla şeyler talep ediyor olabilir ya da ne bileyim kardeşiniz sizi sömürüyor olabilir. Ya da işte ne bileyim şey daha çok bana bu manevi bir şey gibi. Hadi gel şunu yap, bunu yap, böyle böyle kullanma durumu. Böyle bir duruma sokulabilirsiniz. Yani birisi böyle bir istiyor ki her şeyimi sen yap. Ben hiç kılımı kıpırdatmayayım. Keyfinde olan birisi. Ajitasyon da yapıyor. Yani böyle bir şey birisi. Biraz hoşlanmadım. Uçak çıkmış. Bakın burada da yine söylüyorum. Uçakla bir ya siz gidip gelen birisiniz ya gideceksiniz ya haneden biri ya belki dönecek olan birisi var. Bir uçak. Uçakla ilgili bir haber. Ne bileyim biri uçakla bir yere gider, o kişiyle ilgili haber alırsınız. Bir uçak çıkmış. Yani kötü bir şey değil herhalde. Öyle yormuyorum, öyle de görmüyorum. Sanki böyle bir uçakla ilgili yolculuk. Belki bir uçak yolculuğunuz var, ertelediniz, erteleyeceksiniz. O da olabilir. Yani böyle arada kalmış gibi gördüm çünkü ben bunu. Ya işte tarih, belli bir tarihte gideceksiniz. Bu mu gözüküyor? Gelen biri mi var ya da biri gelecek ama erteliyor ya da gecikiyor ya da ne bileyim bir aksama da olabilir. Kötü bir şey yok evet ama böyle sanki arada kalmışlık varmış gibi. Ya da belki bir yere gideceksiniz, gitsem mi gitmesem mi? Belki orada yaşamaya karar vereceksiniz, orada yaşasam mı yaşamasam mı gibi bir durum da olabilir. Böyle bir kararsızlık var. Kötü bir şey değil dediğim gibi. Hayatınızda güzel gelişmeler olacak gerçekten. İnşallah da öyle olsun sevgili aslanlar. Aslan burçlarını da severim gerçekten. Yani insanlar egolu, kibirli falan Diyebilir. Yani öyle olanları da vardır. Hangi burçta yok ki? Bazı burçlar gibi görünmez ama sinsi sinsi kibirlidir bence. <laughs> Egoludur. Bence aslanlar. Bir de bazı burçlar için isimleri çıkmış. O öyle, bu böyle, şu şöyle. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Evet, bazı genel özellikler var da yani hepsi de aynı olmuyor mutlaka. Bir kere aslan burçları merhametlidir yani. O görüntüsü öyle olabilir de yani o yüzden enerjilerini de severim aslanların. Yardıma ihtiyacınız olunca koşabilecek yapıda bir kişiliktir aslanlar. Genellikle diyorum ama bakın <laughs> hepsi aynı olmayabilir. Seviyorum aslanları. Görüşmek üzere tekrar. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hayatınıza ne eksikse o tamamlansın sevgili aslanlar. Bakın güçleniyorsunuz. Gerçekten ayağa kalkıyorsunuz. Enerjiniz yükseliyor inşallah. Kendi haklarınıza da bence sahip olmaya başlayacaksınız artık. Yani birileri sizi değişti bu diyebilir. O da işine gelmiyordur. Hiç merak etmeyin. Siz kendiniz için ne uygunsa onu yapın ki sabretmişsiniz bence. Hoşça kalın.